İbrahim Bey, benim babam hasta da acile götüreceğim onu. O yüzden bugün sizden izin istiyorum. Hı hı, evet.
Gerçekten sana pes diyorum yani, sabahın köründe bizi buraya getirdin. Bu adam işten izin almaya çalışıyor. Atılırsa ben göreceğim seni. Hiçbir şeyin de yok, turp gibisin. İlgi çekmek için yalan atıp duruyorsun. Bir ölsen de gitsen artık ya.
Nefes ağrıyor kızım, nefes alamıyorum.
Babacığım ne oldu, neyin var?
Nefes alamıyorum oğlum.
O zaman devam edelim. Bacım acil taraftaymış galiba. Gel babacığım gel. Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun, ne şikayetiniz var?
Babamın nefes darlığı vardı. Nefes almada güçlük çekiyor.
Bir kimlik rica edebilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Sizi şöyle yönlendireceğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler.
Doktor Hanım, gelebilir miyiz?
Tabii buyurun. Geçmiş olsun. Ne şikayetiniz vardı acaba?
Teşekkürler, sağ olun.
Nefes alamıyordu da babamız.
Hanımefendi ben hastayla görüşsem daha iyi. Ne şikayetiniz vardı?
Kızım nefes alamıyorum, bir de göğsüm ağrıyor.
Sizi şöyle alayım o zaman, bir muayene edeyim.
Gel babacığım otur.
Derin bir nefes alın. Tamam. <clears throat> Ben şimdi sizden birkaç tane tahlil isteyeceğim.
Hı hı.
Bunları e, alıp tekrar gelirsiniz.
Nedir bunlar doktorunuz?
E, hemogram, biyokimya, koagülasyon, bir de akciğer grafisi isteyeceğim.
Hı hı.
Alıp tekrar yanıma gelirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun tekrar.
Babacığım doktor kan tahlili yazmış, şimdi kana gidiyoruz.
Tamam oğlum.
Gel böyle otur, dikkat et.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne vardı?
Derledi. Beni şirketten arıyorlar. Sen halletsen olur değil mi?
Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, ne vardı?
Alo.
Bunları verdi doktor.
Hı hı. E, kan tahliliniz varmış. Amcacığım, kolunuzu siler misiniz lütfen?
Kızım kolumu açmaya yardım eder misin?
Onu da mı ben yapacağım ya? Sabahtan beri buradayız zaten senin için. Müge Anlı'yı kaçırdım zaten senin yüzünden. Hızlı aç şunu da bitir de gidelim ya.
Hanımefendi, üslubunuza dikkat eder misiniz? Karşınızdaki büyüğünüz. Amcacığım.
Ne oluyor? Bir sıkıntı mı var hemşire hanım?
Yok canım ya.
Tamam.
Hemşire hanım yapıyor.
Şimdi yardımcı olayım istersen.
Tamamdır.
Şöyle bastır babacığım biraz.
E, tahliliniz acil. Siz verseniz daha hızlı olacak.
Tabii alayım. Tamamdır. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Gel babacığım. Babacığım doktor kanlarımızı laboratuvar vermemizi istedi hızlı bir şekilde çıksın diye ama hayatım sen götürsen olur mu? Ben bu lavaboya gideceğim.
Tamam canım.
Stres yaptım galiba. Babacığım sen devam et.
Gel babacığım. Gidelim bakalım seninle. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bizim kanlar vardı.
Biraz yorgun gözüküyorsunuz.
Yorgunuz vallahi sormayın. Nefes alamıyormuş kendisi.
Ay bunlar hep böyle, bir tane de bende var. Oğlunun yanında hasta hasta hasta, evde turp gibi geziyor dolaşıyor. Oğlu gelince el hasta o. Bir tane de bende var.
Sormayın vallahi.
Hepsi aynı bunların, hepsi aynı. Hiçbir şeyleri yok, turp gibiler.
Turp gibi zaten. Bir bana geçiyor bunun nazı.
Öyle zaten. El kızıyız diye bizi elden görüyorlar, hep bize yükleniyorlar.
Sorma. Sonuçlar ne zaman çıkar ya artık vallahi bıktım. Gitmek istiyorum.
Bir iki saat falan olur ama seni çok sevdim. Erken aldırırım ben. Sen merak etme, şimdi hallederim ben.
Çok sağ ol canım. Çok teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi babam.
Babacığım röntgeni varmış galiba. Bir bakalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Galiba röntgeniniz var. Bakabilir misiniz?
Bakayım. Evet, akciğer grafiniz varmış. Beyefendi, sizi şu odaya alayım.
Gel babacığım. Biz burada kalıyoruz galiba.
Evet, siz bekleyin.
Tamamdır.
Ben sizi yönlendireceğim. Hüseyin Bey, birazcık sağa kayar mısınız? Biraz ortalayın. Tamam. Tamamdır. Çıkabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Gel babacığım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Doktor gelebilir miyiz? Gel babacığım. Tahlil sonuçlarınız vardı ama çıktı mı acaba?
Ee, çıktı evet, ben de onlara bakıyordum. Birkaç uzman arkadaşıma da danıştım. Ee, bu şikayetler ne zamandır devam ediyor?
Üç aydır devam ediyor kızım.
Babacım neden üç aydır bize bu şikayetler olduğunu söylemedin?
Oğlum ben aslında Dalia'ya söylemiştim. Üç aydır söylüyorum ama beni hiç dinlemiyor. Benim yalan söylediğimi düşünüyor. Ben de o yüzden çekinip sana söylemedim.
Derle babamın söyledikleri doğru mu?
Ya iftira atıyor ya. Sen gelip benim evliliğimi mi zedelemeye çalışıyorsun? Yalancı.
Babam yalan mı söylüyor yani şu an?
Ya yalan söylüyor. Seni benden kıskanıyor. Zaten beni bile sevmiyor.
Bu nasıl bir üslup ya? Sen böyle biri değildin. Ne oldu sana?
Ne nasıl bir su? Bıktım artık senden de şu babandan da ikinizin kahrını çekmekten de. Sıkıldım artık ikinizden de.
Sizi ben şöyle alayım.
Gel babacım böyle sen.
Şunu lütfen. Yalnız burası bir hastane. Lütfen dikkat ederseniz ses tonunuza ve konuşmalarınıza sevinirim.
Ne haliniz varsa görün, tamam mı?
Böyle.
Akın Bey, ben sizinle dışarıda konuşabilir miyim?
Buyurun, buyurun lütfen.
Ee, Akın Bey, içeride zor bir durum yaşadınız, farkındayım. Ama babanızın durumu biraz daha ciddi. Ee, doktor arkadaşlarıma da danıştım ve babanız akciğer kanseri.
Eşimin ihmali yüzünden geldiğimiz duruma bakın doktor hanım.
Maalesef.